Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallah basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşiran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. Ve ilemu enne aftalel kitâbi kitâbullah. Ve aftalel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve kullu muhtesin bid'a ve kullu bid'atin dalâle ve kullu dalâletin finnâr. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberler aleyhi salavat ve teslimatın, Ehl-i Beyt, ehl-i ashab etvaları rıdvanullah aleyhi ecmaînin, bir cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal dar baka edenler rahmetullahi aleyhi ecmaîn, hasaten kendisinden feyiz aldığımız, ilim hasrettiğimiz, eserlerinden yararlandığımız üstazlarımız, müşafenlerimizin, sohbetimize katılan kardeşlerimizin geçmişlerinin, bu aziz vatan için sıkıntıya giden canlarını veren şühedanı guzatın, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Kainatı meydana getiren bütün parçalar, sıfatlar, hatta hayır ve şer, bütün kulların işleri Allah'ın yaratması, iradesi, takdiri, ilmi, kaza ve kaderi iledir. Yalnız kulların sevap ve azap icap ettiren ihtiyari fiiller vardır. Küfür, iman, taat, hareket, sükun, hayır, şer ve isyan hakiki manasıyla kulun fiillerindendir. Kabih yani kötü Allah'ın nehyettiğine denir. Bu kötülüğün yapılmasında Allah'ın isteği ve rızası yoktur. Hasen yani iyi şey yapılması şeriat tarafından iyi görünen şeylerdir. Bu ise Allah'ın rızası ile olur.
Evet, küfür, iman, taat, hareket, sükun, hayır, şer ve isyan hakiki manası kulun fiillerindendir. Bu fiillerin işlenmesinde zorlama yoktur. Ancak bu fiillerin haliki, yaradanı Allah'tır. Onun iradesi, kaza ve kaderi ve hükmü ile var olmuştur. Levh-i mahfuza yazılmıştır. Fakat bu yazılma kat'i bir hüküm değil, değişebilen bir vasıftır. Küçük veya büyük hiçbir şey Allah'ın hükmünden dışarı çıkamaz. Her şey levh-i mahfuzda yazılıdır. Bu görüşün nakli delili şu ayet-i celledir. Karada ve denizde ne varsa hepsini o bilir. Onun ilmi dışında bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıkları içindeki tek bir tane yaş ve kuru hiçbir şey müstesna olmamak üzere hepsi apaçık bir kitaptadır. En'am suresi 59. ayet. Evet. İstitaat, yani bir işe gücün yetip yetmemesi, kulun bir işi yapmaya gücü yetmesi, sebeplere, vasıtalara ve teklif edilen işin yapılıp yapılamayacağına bağlıdır. Kul gücünün yetmediği şeyden mesul değildir. Dövdükten sonra meydana gelen acı, bir cama çarptıktan sonra meydana gelen kırılma, birini darp ettikten, dövdükten sonra meydana gelen ölüm ve buna benzer hadiseler Allah'ın yaratması ile vuku bulmuştur. Bunları yaratmada kulun hiçbir payı yoktur. Kul fiilleri yapması, ikrarı, marifeti ve tasdikiyle mahluktur, yaratılmıştır. Evet. Kudret ikiye ayrılır. Uzvun ameli yerine getirebilmek için kudreti kabul edebilecek sıhhat da olması ki bu fiil meydana gelmeden önceki haldir. Bize göre mükellef olmanın şartıdır. Bu konudaki ehl-i sünnet inancında olanlara göre mükellef olmanın şartıdır. Bu konudaki ayet-i celile şöyledir. Ona, yani hacca bir yol bulabilmek bilenlerin, gücü yetenlerin beyti hac ve ziyaret etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Ali İmran 97. Evet.
Faille beraber bulunan kudret. Evet, birincisi uzuv. Evet, bu. İkincisi kudret. Fiil anında, evet, fiille beraber bulunan kudret ki Allah bunu canlılarda fiilin yapılış anında meydana getirir. Evet, kudreti fiil anında kula veren Allah olduğu gibi şer, hayır, küfür, iman da Allah'ın takdiri, tevfiki ve hızlanı iledir. Öyleyse insan niçin sevaba veya azaba müstahak oluyor diye sorulursa verilecek cevap şu: emir, nehi, kuvvet, kudret Allah'tandır. Emre icabet edip nehiden kaçınmak, çalışmak, kazanmak ve azmetmek kuldandır. Kulda gayret, azim, kast, evet, iktisap bulunur. Allah da ona fiili yapma kudretini verir. Allah kula kudreti onda gayret, azim, kast, iktisap bulunduğu zaman verir. Ve böylece fiil meydana gelir. Evet, böylece fiil meydana gelir. <clears throat> Allah Teala şöyle buyurmuş. Halbuki sizi de elinizle yapa geldiğiniz şeyleri de Allah yaratmıştır. Saffet suresi. Evet, Allah'ın bu yaratması kudretini ve sun'unu izhar etmek içindir. Yoksa onlara ve onların yardımlarına muhtaç olduğu için değildir. Felsefecilere göre fiili icat etmede kulun tesiri vardır. Eş'arilere göre ise kulun kudretinin fiili icat etmede hiçbir tesiri yoktur. Maturidi bizim itikat inancımıza göre kulun kudretinin bir fiile tesiri vasfa ve vasıfa vasıta olmak suretiyle vardır. Yani bu tesir doğrudan doğruya icat etmek suretiyle değildir. Evet. Kaderiye mezhebine göre insanın dışındaki diğer varlıklara kudretlerinin fiili icat etmede doğrudan doğruya tesiri vardır. Evet, tabiatçılar da tabiattaki karışımların kudretinin fiilin meydana gelişinde tesiri olduğunu ileri sürerler. Tesir derecesinde ihtilafa düşmüşlerdir. Bazılarına göre bu tesir onun aslında vardır ve hakikidir.
İbn-i Dahhak bunların kafir olduğuna ihtilaf yoktur demiştir. Diğer bazılarına göre ise Allah'ın kendisine vermiş olduğu kudret neticesinde tesiri vardır. O kudret alınırsa tesir edemez. Bu görüşte olanlar bid'at üzeredirler. Bizim inancımıza, Maturidi'ye göre kulun dışındaki varlıkların fiilin meydana gelmesinde dolaylı veya dolaysız hiçbir tesiri yoktur. Onlara Allah tarafından bir kudret de tevdi edilmemiştir. Ancak Allah kudreti fiil anında yaratmıştır. Evet. Kainattaki diğer varlıklar da herhangi bir şeye ne tabiattaki kuvvet ve ne de kendine verilen bir kudretle tesir edemez. Ateşin yakması, pişirmesi, ısıtması gibi Allah-u Teala yakma, pişirme ve ısıtma gibi şeyleri ateşin yanında var etmiştir. Yoksa bu kuvvet ateşte değildir. Bıçağın kesmesi, yemezden önce açlık, evet, bıçağın kesmesi, yemezden önce açlık, yedikten sonra da tokluk, sulandıktan sonra bitkilerin çıkması, güneş doğduktan sonra aydınlık olması, duvar ve ağaç gibi şeylerin gölgesi, elbisenin sıcak ve soğuktan koruması, her şeyin zıttı ile kaim olması ve buna benzer sayılamayacak kadar çok olan şeylerin hepsi yukarıdaki ateş misaline kıyas edilebilir. Kesinlikle bunların hepsini vasıtası olarak Allah yaratmıştır. Bu sayılan şeylerin, hadiselerin vukuuna ne başında ve ne de devamında tesiri vardır. Evet. Tevfik-i ilahi itaat ile beraber masiyette hızlan yardım etmemek, kabirde itaat ehline evet, etmemek, rüsvay etmek ile zahir olur. Maktul eceliyle ölmüştür. Ölüm ölenle beraberdir. Ölümün Halık'ı Allah'tır. Ölümünü yaratmak kulun işi değildir. Ecel ise birdir. Evet. Bir kimsenin maksadı, isteği Allah'a itaat ise Allah'ın tevfikini yanında bulur. Eğer gayesi isyan etmek ise Allah ona yardım etmez.
Evet. Hezil olur. Bu görüşün delili şu ayet-i celiledir. Bizim uğrumuzda mücadele edenlere gelince biz onlara elbette yollarımızı gösteririz. Şüphesiz ki Allah her ihsan, evet, erbabı ise beraberdir. Evet. Her hakla ihsan erbabı ise beraberdir. Erbabı ise ile beraberdir. Ankebut suresi bunu ifade ediyor. Evet. Bir kimse hangi çeşit ölümle ölürse ölsün, eceliyle ölmüştür. Ecel ne vaktinden önce ve ne de vaktinden sonra vuku bulur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Her ümmetin mukadder bir eceli vardır. Binaenaleyh o müddetleri gelince ne bir an geri bırakılırlar ne de bir an öne alınırlar. Evet. Haram rızıktır. Helal veya haram olsun herkes kendi rızkını alır. Başkasının rızkını yiyemez. Allah dilediğini hidayete, dilediğini dalalete sevk eder. Evet. Bir kimse hangi çeşit ölümle ölürse ölsün, eceliyle ölmüştür. Ecel ne vaktinden önce ve ne de vaktinden sonra vuku bulur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Her ümmetin mukadder bir eceli vardır. Binaenaleyh o müddetleri gelince ne bir an geri bırakılırlar ne de bir an öne alınırlar. Evet. <clears throat> Sekerat-ı mevt, kabir azabı, evet, kıyamet günü haktır. Onu tasdik etmek ise vaciptir. Bu husustaki ayeti celile